FM Beton katkılarıyla spor haberleri.
Bir daireye satan belediye başkanı utansın bu takımı bu hale getirdiği için.
Bu iş belediye başkanına kaynaklanıyor.
Evet.
Deplasmanı küme düşürüyor yani.
Bir daire parasına koca takımı sattı.
Şerefsiz olmaz belediye başkanı yani.
300 bin nüfusluk yeri sattı, biz de onu satacağız.
TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta yer alan Uşakspor Sarıyer karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikle ayrıldı.
Bir yere varamayız. Bu takım 3. ligde daha oynayamaz.
Teşekkür ederim.
Ha, o hoca denilen adam iyi baksın ona. Bu uşaklara yazık oluyor yani.
Teşekkür ederim. Nasıl maç?
Abla takım kötü numara. Takım böyle giderse şeye düşer kümeye. 17 8 numara böyle takımın taraftar da gitsin böyle takım da gitsin.
Elimizden kaçırdık Sarıyer'i. Vallahi yenecektik ama adamlar iyi oynadı. Yine de düşmeyeceğiz yani.
Maç yani ne sahada ne yapamayacağını bilen bilmeyen bir topçularımız var. Ceyhun hocamla bu yürümeyecek. Bunu biz haftalardır söylüyoruz. Bunu şey yapsınlar artık yani 3 puana hasret kaldık ya. 3 puana hasret kaldık, yeter artık yani. Biraz güzel bir futbol oynansın. Biz bunu istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz ya taraftar olarak. Bak bir dünya taraftar var, yazık bu insanlara yani. Sadece 3 puan istediğimiz bu. Ceyhun Hoca istifa, başka da bir şey demiyoruz yani.
Nasıl?
Sefer onu kaçırmasaydı bu maç bizdeydi.